Bağımsız Enerji'den herkese merhaba. Malatya Yeşilyurt Gözene köyündeyiz. Kadir amcamızın 12 adet 455 watt paneline öz tüketim modeli ile çalışan, aynı zamanda akülü de çalışabilen bir akıllı inverter taktık. 10.2 kW. Kadir amca hem TEDAŞ'tan hem de panellerden yararlanacak güzel bir kombinasyon panosu yaptık. Kadir amca hayırlı olsun.
Cümlemize hayırlı olsun. Eline sağlık.
Güle güle kullanın inşallah.
Sağ ol. Teşekkür ederim. İnşallah
İnşallah güzel bir randımanlı.
ömürlü bir randımanlı çalışır.
İnşallah. Allah hayırlı etsin abi.
Malatya eline serin dediler, neydem dediler. Kerneğin gölüne derin dediler, eller dediler. Gelenden geçenden ben seni sordum, yar seni sordum. İkindiye kalmaz gelir dediler, gelir dediler, gelir dediler, gelene kurban. İkindiye kalmaz gelir dediler, gelir dediler, gelir dediler, gelene kurban.